Evet beyler, buraya neden toplandığımızı hepiniz biliyorsunuzdur galiba. Bu şehre gelme amacımızı tekrar konuşacağız.
Neden toplandık buraya Tung Tung Sahur? Bizi neden buraya topladın?
Aynen öyle, bizim burada ne işimiz var?
Harbiden Tung Tung Sahur, neden getirdin bizi buraya?
Beyler saçmalıyorsunuz gerçekten, amacınızdan sapmayın bakın. Biz bu şehre niye geldik oğlum? Biz bu şehre geldik, kendimizi biraz fazla kaptırdık, çok fazla eğlenmeye başladık. Biz bu şehirdeki insanları kaçırıp mideye indirmek için geldik oğlum bu şehre, unuttunuz galiba.
Harbiden Tung Tung Sahur doğru söylüyorsun, biz bu şehre insanlara kötülük yapmak için geldik.
Evet ama bu şehirde fazla eğlenmeye başladığımız için unuttuk. Böyle olmaz beyler, toparlanmamız lazım.
Aynen öyle beyler, biz kötü karakterleriz. Hadi bakalım o zaman gidip birazcık kötülük yapalım.
Aynen öyle beyler, şehrin dört bir tarafına dağılacağız, tamam mı? Kaçırabildiğimiz kadar insan kaçıralım. Ben mesela gidip Kerem komisere saldıracağım.
Ben gidip zengine saldıracağım, zengine.
Bana hiç fark etmez, ben karşıma hangisi çıkarsa onun işini bitiririm. Tamamdır beyler, hadi bakalım, dikkat edin kendinize, tamam mı? Başınıza bir şey gelmesin bak. Hadi bakalım, öncelikle Kerem komiserden başlayalım o zaman. Önce Kerem komiserin işini bitireceğim. Geliyorum Kerem komiser.
Ulan ya şu sırada şehir çok sessiz sakin. Ben şehrin böyle sessiz sakin olmasını sevmiyorum. Tamam, başımıza bir bela geldiği zaman tehlikede oluyoruz. O kadar uğraşıyoruz ama ne bileyim böylesi aşırı sıkıcı. Baksana şuraya. Bütün gün ofiste boş boş oturuyorum ya. Sohbet edebileceğim bir arkadaşım bile yok. Polislerin hepsi masa başında dosyaları inceliyorlar. Tek başıma kaldım.
Hadi bakalım şu Kerem komiserin yanına uğrayalım. Planımı fark etmemesi lazım. Merhaba Kerem komiser, nasılsın bakalım? Öyle bir ziyarete geleyim dedim.
Vay Tung Tung Sahur, ne haber? Doğrusu seni burada beklemiyordum. Ne oldu, kötü bir şey olmadı değil mi?
Dedim Kerem komiserciğimiz biricik şehrimizin polisi yalnız başınadır şu anda, gideyim iki sohbet edeyim.
Vay vay, çok iyi etmişsin Tung Tung Sahur. Benim de çok canım sıkılıyordu biliyor musun? Ne haber, nasıl gidiyor işler, sizin oğlan başladı mı bakalım okula?
Başladı başladı Kerem komiser, başlamaz olur mu? Hem de çok hızlı öğreniyor valla. Maşallah var bizim oğlanın, yakında okul birincisi olur yani.
He, güzel güzel.
Bir dakika Kerem komiser, o da ne, arkandaki hırsız mı?
Ne, karakolun ortasında ne hırsız oğlum?
Al bakalım Kerem komiser, işte bu kadarmış. Tamamdır, Kerem komiserin işini bitirdik. Şimdi kimseye çaktırmadan onu buradan götürmemiz lazım. Umarım bizim diğerleri de halledebilir. Kerem komiseri mecbur bu şekilde halletmek zorunda kaldım.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Üzgünüm Kerem komiser, sana ancak arkan dönükken saldırabilirdim yani, senin silahın falan var, sıkıntı.
Baksana şuraya ya, bu şehrin belediye başkanı olmak ne kadar güzel bir şey. Bu şehri kendi ellerimizle kurduk. Kendimle gurur duyuyorum. Gerçekten harika bir şehrimiz var çünkü. Baksana şuraya, her tarafı ayrı bir güzellik. Neyse ya, bu Tung Tung Sahur çetesinden de çok korkuyordum başta ama iyi birileriymiş yani. Onların da başımıza sıkıntı çıkarmadığı iyi oldu. Bir de onlarla mı uğraşacaktık?
Fakir başkan, fakir başkan, selam, naber?
Vay bır bır patapim kardeşim, hoş geldin. Ne oldu, ne istiyorsun benden, söyle bakalım.
Canını istiyorum fakir, canını ve onu almaya geldim buraya. Şimdi fazla zorluk çıkarmadan benimle beraber geleceksin.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Ben bu şehrin belediye başkanıyım. Benimle böyle konuşamazsın. Bana bir daha sakın böyle şakalar yapma. Hiç hoşuma gitmez böyle şakalar.
Şaka olduğunu söyleyen kim fakir? Anlaşılan seni buradan güzellikle götüremeyeceğiz. O zaman kendi çözüm yöntemlerimi uygulama zamanı. Seni buradan sihirli güçlerimle götüreceğim.
Ne yaptığını sanıyorsun oğlum sen? Çek şu elini kolunu bak, ayar olmaya başladım sana. İndir şu elini kolunu diyorum sana, indir. Hı, ne oluyor lan, ne yaptın oğlum sen? Bırak beni çabuk, bırak diyorum sana, bırak. Anneciğim korkuyorum, ne yaptı şu yaratık, baksana her tarafımı ağaçlar sardı resmen.
Ben sana demiştim fakir, bana zorluk çıkarma diye. Ama anlaşılan sen güzellikten anlamıyorsun. Seni bu şekilde götürmek zorundayım. Hadi bakalım, şimdi bizim mekana gidiyoruz. Orada diğer arkadaşlarınla sen de olacak. Hepinizle beraber güzel bir ziyafet çekeceğiz.
Hayır bırak beni, bırak.
Hadi bakalım Ali abi, okula geç kalacağız. Baldi öğretmen çok kızıyor ondan sonra.
Evet kardeşim, zaten okulun bitmesine de az kaldı ya. Haziran ayına ne kaldı ki şurada?
Bu sene ailemize verdiğimiz sözü tuttuk, sınıflarımızı geçtik.
Evet kardeşim, her sene sınıfta kalıyordum. Bu sefer ben de sınıfı geçtim.
Abi belki de karne hediyesi bize çok güzel bir şey alırlar, ne bileyim bir Ferrari falan he. Aa, tralaley tralala, ne yapıyorsun burada?
Vay vay çocuklar, karşılaştığımız iyi oldu.
Aynen aynen, nasılsın bakalım, nasıl gidiyor?
Ne olsun çocuklar, karnım çok acıktı benim de, öyle yemek aramaya çıkmıştım, neyse ki buldum.
Ne, nasıl yani, bir dakika Ali abi ne diyor bu ya, bize demiyor değil mi? Yok kardeşim, niye bize desin ya, o bizim dostumuz.
Ne kadar lezzetli görünüyorsunuz, sizi yemek için sabırsızlanıyorum gerçekten.
Hı, tralaley tralala ne diyorsun oğlum ya, bizi mi yiyeceksin? Harbiden ne saçmalıyorsun sen ya, bize böyle bir şey yapamazsın sen.
Gelin bakalım buraya çocuklar, açlıktan gözüm hiçbir şey görmüyor.
Efekan kardeşim arkamda dur, bu yaratığın ne yapacağı belli olmaz. Ali abi dikkatli ol, ne yapıyorsun?
Gel bakalım buraya, demek bana kafa tutuyorsun ha?
Efekan kardeşim çabuk git buradan, git. Ali abi seni burada nasıl tek bırakacağım? Git diyorum sana Efekan, git.
Demek kardeşin için kendini feda ettin öyle mi? Ne kadar cesur bir abisin böyle.
Siz bizim dostumuzdunuz, bize böyle bir şey nasıl yaparsınız?
Ben dost most anlamam, gel bakalım buraya. <laughs>
Bunu bize nasıl yaparsınız da, siz bizim dostumuzdunuz hani. Biz bu şehirde size ev verdik bizle beraber yaşamanız için, ne kadar nankörsünüz siz.
Yeter artık çocuk, çok fazla konuştun, gel buraya.
Aa, hayır.
<laughs> İşte buraya kadarmış Ali. Senin sayende güzel bir ziyafet çektim. Her neyse bizimkilerin yanına gitme zamanı geldi. Asıl ziyafet orada şu anda. Hadi bakalım tralaley tralala, gitme zamanı. Ali'nin de işini bitirmiş oldum böylece, ondan da kurtulduk.
Ne diyor bu korkunç yaratık, ne diyor? Ali'nin işini bitirdim falan diyor. Olamaz, Ali abim nerede? Ali abi, Ali abi neredesin, iyi misin? Hayır olamaz, bir dakika, bu da ne Ali abi? Hayır Ali abi kendine gel ne olursun, olamaz, baksana şuraya ne hale gelmiş. Ali abi kalk ayağa, kalk ayağa, sana bir şey olursa ben ne yaparım? O pis köpek balığı abimin hale getirmiş, baksana şuraya her tarafını yemiş resmen. Merak etme abi, sana yardım edeceğim, merak etme. Olamaz, baksana şuraya ne hale gelmiş. Abi dayan, seni hastaneye yetiştireceğim, tamam mı? Sakın bir şey olmasın sana. Sana söz veriyorum, senin intikamını da almazsam benim adım da efekan değil.
Ulan siz manyak mısınız? Çıkartın bizi buradan psikopat yaratıklar, çıkartın.
Kerem komiser, zengin, burası çok sıcak olmaya başladı galiba, pişiyoruz şu anda.
Evet, çok doğru bildiniz. Orada pişeceksiniz ve sizinle güzel bir ziyafet çekeceğiz.
Aynen öyle, ben yiyeceğimi yedim zaten. Ali midir nedir o çocuğu yedim ben.
Ne diyorsun sen, ayı mı yedin? Nasıl yaparsın böyle bir şey, nasıl?
Ulan bize nasıl ihanet edersiniz? Biz size evimizin kapısını açtık, size ev verdik şehrimizde. Zengin, fakir, Kerem komiser kusura bakmayın yani, biz kötü karakterleriz, kötülük yaparız sadece. Siz bize güvendiniz ama çok pişman edeceğiz sizi. Aynen öyle, çok lezzetli görünüyorsunuz şu anda. Kötüler her zaman kötüdür, bunu asla unutmayın. Kötülerden iyi olmaz.
Evet, bunu görmüş olduk. Sizin için o kadar iyilik yaptık, hala bize kötülük yapıyorsunuz. Çıkartın bizi buradan.
Ali canım torunum, ona nasıl kıydın ha, nasıl?
Vallahi öyle bir kıydım ki çok lezzetliydi. <laughs>
Her neyse, kesin sesinizi de pişmeyi bekleyin. Bizim de karnımız çok acıktı. Beyler hakkınızı helal edin, anlaşılan yolun sonuna geldik.
Helal olsun beyler, benim de varsa hakkım helal olsun. Anneciğim görüyorsunuz değil mi? Ali'yi ne hale getirmişler. Baksanıza şuraya, canım oğlum benim çok kötü durumda.
Evet, Ali'nin durumu çok kötü. Ona bir şey olursa var ya biz ne yaparız? Zengini, fakiri, Kerem komiseri hepsini kaçırmışlar. Bunlar ne biçim yaratık ya, ne biçim yaratık. Biz onlar için o kadar iyilik yaptık. Karşılığı bu mu olacaktı?
Evet anneciğim, bize ihanet ettiler. Onları nasıl kurtaracağız hiçbir fikrim yok. Bize kimse yardım edemez.
Şehrimizin polisi Kerem komiseri bile kaçırdılar. Bizi artık kimse kurtaramaz. Canım abim benim, canım abim. Nasıl kıydılar sana, nasıl yaptılar bunu? Hiç merak etme, sana söz veriyorum, intikamını alacağım senin, intikamını alacağım. Harika bir planım var, abime yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim şimdi size, göreceksiniz gününüzü. İksircinin yanına gidiyorum, bana ancak o yardım edebilir. Evet hadi bakalım, iksircinin evine geldim sayılır, o da bizim düşmanımız, umarım bana yardım etmeyi kabul eder, umarım. Ne olur bana yardım et iksirci, senden başka çarem yok.
Evet, bugün çok çalıştım gerçekten de çok yoruldum, artık bir keyif banyosu yapmanın zamanı geldi. Sıcak su da hala gelmedi ya, 2 saattir küvete sıcak suyun gelmesini bekliyorum, baksana şuraya. Hadi artık hadi, iyice yorulmaya başladım.
Hı, bir dakika, kapı mı çaldı, ben mi yanlış duydum? Of ya, şurada ne güzel keyif banyosu yapacaktım. Birisinin geleceği tuttu. Kim geldi acaba, gideyim bakayım. Kim beni bu saatte rahatsız eden ya, kim? Hı, Efekan, senin burada ne işin var?
İksirci, içeri gelebilir miyim? Seninle önemli bir şey konuşmamız lazım.
Ne oldu Efekan, ne istiyorsun benden? Söyle bakalım, ne oldu, ne arıyorsun burada? Nasıl yardım edebilirmişim, söyle bakalım sana.
Şehrimize Tung Tung Sahur çetesi geldi biliyorsun. Ailemizi kaçırdılar. Kerem komiser, zengin dedem, fakir dedem hepsini kaçırdılar. Yardımın lazım. Sende iksir vardır mutlaka. Beni böyle çok güçlü yapacak bir iksir verebilir misin lütfen?
Kusura bakma Efekan ama sana yardım edemem. Siz bana geçmişte çok kötü şeyler yaptınız.
Özür dileriz iksirci, ne olursun şehrimizin kaderi senin ellerinde.
Of of, iyi tamam, neyse, sana siyah iksir vereceğim şimdi, tamam mı? Dikkatli kullan bunu, çok tehlikeli bir iksir.
Bu neyin nesi böyle, bunu içtiğim zaman çok güçlü bir şey mi olacağım yani?
Çok güçlü falan değil, direkt mutant bir yaratığa dönüşeceksin Efekan.
Tamam iksirci, çok teşekkür ederim, bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Ulan hemen nereye gittin? Daha seni uyarmam gerekiyordu o iksirle ilgili. Neyse, yapacak bir şey yok, kendisi bilir artık.
Hadi bakalım, şimdi benim sıram, fazla zaman kaybetmeden şu iksiri deneyelim hemen. Umarım iksirci bana yalan söylememiştir. Umarım gerçekten de mutant bir yaratığa dönüşürüm. Hadi bakalım, içtim, şimdi etkisini göstermesini bekleyelim. Hala bir şey olmadı. Ulan galiba bu iksirci beni kandırdı, baksana şuraya, dönüştürmüyor beni. Hadi dönüştür artık beni, dönüştür. Midem bulanmaya başladı, galiba işe yarıyor. Hadi dönüştür artık, işte bu. Mutant bir yaratığa dönüştüm gerçekten de. Şimdi gidip dedemleri kurtarma zamanı. Tung Tung Sahur çetesi, siz kime bulaştığınızın farkında bile değilsiniz.
Çıkarsanıza bizi buradan, burası çok sıcak olmaya başladı. Pişiyoruz resmen, baksana şuraya.
Beyler, adamlar bizi yiyecekler, ne çıkarması sizce, çıkarırlar mı bizi buradan?
Evet Kerem komiser, yolun sonuna geldik artık.
Kesin sesinizi beyler, konuştukça lezzetiniz azalır, öyle diyorlar yani. İnsanlar konuştukça etleri sertleşir, o yüzden susun. Aynen öyle, yemeğimizi mahvetmeyin.
Ulan var ya bugün çok güzel bir ziyafet çekeceğiz. Baksanıza şuraya. Elimizde 3 tane insan var. Bunlarla var ya ne ziyafet çekeriz şimdi, değil mi?
Hadi pişin artık, pişin.
Beyler buradan kurtulmamız için bir mucize olması gerekiyor.
Merak etmeyin Kerem komiser, o mucize ayağınıza geldi.
Hı, ne oluyor, bu da kim böyle? Efekan, bu sen değil misin?
Ulan velet, elimden kaçmıştın. Yine mi karşıma çıktın?
Hı, bu Efekan değil mi beyler, ben mi yanlış görüyorum?
Efekan evladım, ne oldu sana? Senin bu halin ne böyle?
Sen de nereden çıktın çocuk, nasıl geldin buraya, ışınlandı resmen. Aynen öyle, ışınlandı, nasıl olur böyle bir şey? Her neyse beyler, baksanıza 4 kişiydik, 3 tane insan vardı, artık 4 tane insanımız var. Daha güzel bir ziyafet çekebiliriz, bunu da tatlı niyetine yeriz.
Aileme, şehrimdeki insanlara ve özellikle Ali abime yaptıklarınızın bedelini ödemeyeceğinizi mi sandınız?
Ben mutant efekan, sizin bildiğiniz efekan değilim.
Beyler bence büyük konuşmayın, bu normal bir çocuğa benzemiyor. Baksanıza arkada 4 tane falan kolları var. Tamam Efekancım, sakin ol, bu insanları bırakacağız, yeter ki bize zarar verme. Oğlum saçmalama, nasıl bırakacağız insanları? Kankalar demedi demeyin, bu çok tehlikeli bir yaratık, bize zarar verecek şimdi.
İş işten geçti artık tung tung sahur, yaptıklarınızın bedelini ödeteceğim şimdi size. Gelin bakalım buraya gelin, öldüreceğim hepinizi, öldüreceğim.
Hayır. Aa!
Evet işte buraya kadarmış, hepinizin işini bitirdim. Özellikle de sen aptal köpek balığı. Benim abime saldırmanın bedelini böyle ödersin işte.
Efekan ne yaptın sen oğlum az önce?
Gözlerime inanamıyorum. Baksana Kerem komiser, hepsini alt etti bu yaratıkların.
Tamamdır güzel, bu tung tung sahur çetesinden kurtulduk. Dedeciğim siz iyi misiniz?
Evet Efekan, çok iyiyiz burada. Sen bizi burada bırakıp gidebilirsin.
Aynen öyle, mis gibi sıcacık. Oğlum görmüyor musun? Pişiyoruz burada resmen, çıkarsana bizi.
Evet Efekan, çıkar bizi buradan ne olursun çıkar.
Tamam tamam merak etmeyin, şimdi hepinizi çıkaracağım buradan, kurtuldunuz artık.